Dengesiz muhasebe fişleri. Muhasebe fişlerinin borç ve alacak tutarlarının eşit olması, mizanın eşit olmasını, bu da bilançonun eşit olmasını sağlar. Tek düzen muhasebe sistemi gereği fişlerin mutlaka eşit olması gerekir. Bazı durumlarda dengesiz muhasebe fiş girişine izin vermek isteyebilirsiniz. Bu durumda muhasebe parametreleri olan iki bin üç yüz altmış numaralı ekranı açıp dengesiz fiş girişine izin veriyoruz. Kaydet butonuna bastıktan sonra artık dengesiz fiş girişi yapılabilmekte. Şimdi bir dengesiz muhasebe fişi gireyim. Yeni butonuna bastıktan sonra bir makbuz girdiğimizi varsayalım. Belge numaram bir iki üç dört olsun. E-defter açıklaması deneme. Açıklamamda deneme. Hesap kodu alanından sermaye hesabını seçmek istiyorum. Sermayem de iki yüz elli bin lira. Bakın şu anda dengesiz bir muhasebe fişi girişi yapmış oldum. Ekrandan çıkıyorum. Borç ile alacak toplamlar eşit değil. İşleme devam etmek istiyor musunuz diye soru soruldu. Çünkü iki bin üç yüz altmış numaralı ekranda dengesiz muhasebe fiş girişine izin vermiştim. Böyle birçok fişiniz olduğunu varsayalım. İşte dengesiz olan bu birçok muhasebe fişinin listesini bin yüz otuz numaralı ekrandan alabiliyorsunuz. bin yüz otuz. Listele butonuna bastım. Gördüğünüz gibi bu fiş dengesiz. Çift tıklayıp bu fişe gittikten sonra fişin diğer bacağını da yazmanız gerekiyor.